Şöyle 10-15 arası patlıcanı ipten çıkarıyorum. Ve yine aynı şekilde bir o kadar da biberleri ipinden çıkaracağım. Ve şimdi bütün biber ve patlıcanlarımı tencereme alıyorum. Arkasından üzerine geçecek kadar kaynar su ilave ediyorum. Yaklaşık bir 5-10 dakika arası haşlayacağım. Şöyle 2 adet soğanım var. Bol soğanlı bir dolma olacak. Mümkün olduğunca ince bir şekilde küp küp doğruyorum. Soğanlardan sonra şöyle 3-4 diş sarımsağım var. Şöyle 2 adet büyük boy domatesim var. Bunları rendenin kalın tarafıyla rendeleyeceğim. Şöyle bir tutam kadar maydanozum var. Dolma içine şöyle yıkayıp süzdüğüm 1,5 su bardağı kadar pirinç kullandım. Yarım su bardağı kadar da bulgurum var. Pilavlık bulgur kullandım. İnce ince doğradığım soğanlarımı ilave ediyorum. Ve hemen arkasından rendelediğim 2 adet domatesim vardı. Onları da harcın içine ekliyorum. Ve yine ince ince doğradığım maydanozlarımı ilave ettim. Hemen arkasından salça ve baharatlarımı ekleyeceğim. Şöyle 1-1,5 yemek kaşığı kadar domates salçası var. Ve yine 1 yemek kaşığı kadar biber salçam var. Şöyle bir tepeleme tatlı kaşığı kadar kuru nanem var. Arkasından hemen yine bir tatlı kaşığı toz kırmızı biberim var. Ve şöyle 1-1,5 çay kaşığı kadar kimyon ilave ediyorum. 1 çay kaşığı kadar yine karabiberim var. Ve kuru dolmaların olmazsa olmazı tabii ki sumak ekşisi. Dolma içimin tuzunu ayarlıyorum. Şöyle yarım su bardağı kadar zeytinyağım var. Şimdi güzelce yoğurmaya başlıyorum. Bakın bu büyüklükteki bir patlıcan için bir belki 1,5'a yakın tatlı kaşığı iç malzeme yeterli olacaktır. Dediğim gibi bir tatlı kaşığı kadar iç harçla yassı bir formda doldurmuş olmamız yeterli. Dolmalardan bir tanesini alıyoruz. Şu şekilde yatay vaziyette tenceremize koyuyoruz. Diğerinin kapalı kısmını bir önceki dolmanın açık kısmının üstüne kapatıyoruz. Kuru dolmalarda diğer dolmalar gibi ağız kapatma işlemi olmuyor. Yarım su bardağı kadar yağ tavada kızdırdım. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı naneyi koyuyorum. Güzelce gezdiriyorum. Ve üzerine daha öncesinde kaynattığım sıcak suyu dolmaların üzerine 1-2 parmak geçecek kadar tencereme ilave ediyorum. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.